İyi günler, güzel günlerimiz olsun hep beraber. Cennet meyvesi toplamaya geldik. Böyle topluyoruz. Bunları toplayıp depoya koyuyoruz. Zaman zaman olduruyoruz böyle. Başında olursa kuş yiyor, kurap yiyor, kalmıyor. Tek tek oluyor. Böyle kırmızı sarıyken topluyoruz. Depoya koyuyoruz. Çok güzel bir meyve maşallah. Allah'ımın verdiği. Yiyorsun, ne kabuğu var ne çekirdeği var. Hepsi yenerek enerji veriyor. Allah'ım bir şire vermiş buna. Şekeri ağacın içinde meyvesini saklamış. Çok harika. Maşallah büyük büyük de güzel de olmuş meyvelerimiz. Mevsimine göre bu bir kış meyvesidir. Aralığın birinci günü cennet meyvesi topluyoruz. Maşallah Mersin'de hava da güzel, güneşli. Bir gün yağmur yağdı, iyi oldu. Cennet meyvemizi toplayalım. Bu meyve de çok güzel bir meyve maşallah. Böyle yatağa koyup olduruyoruz bunu. Tek tek olmuyor. Kuş yiyor, bilmem ne oluyor. Aha bu da burada olmuş var. Bu da dalında olmuş, böyle tek tek oluyor. Böyle bir açayım. Kasanın üstünü açmayayım. Oo maşallah. Vitamin deposu çok güzel. Yiyenlere afiyet şifa olsun. Ben bir iki tane yedim. Şeker olanlara tehlike ama şeker olmayanlara da çok güzel vitamin. Çocuklarımıza yedirelim özellikle. Afiyet olsun.